Maradona gelmiş.
Kirli olmasını kabul etmiyoruz. Büyük suyumuzun bu kadar kirli olmasına sebep olanlara hiçbir şekilde hakkımızı helal etmiyoruz. İleride yaşanabilecek insan ve hayvan zehirlenme hastalıklarına karşı yetkililerimizi şimdiden uyarıyoruz. Bolu'nun bütün siyasilerinden bu konu hakkında destek bekliyoruz. Büyüksu Deresi'nin hiçbir şekilde siyasi konu olmasını istemiyoruz.
Biz bu suyun temiz olduğunda yaklaşık 15 yaşında ya 13 ya 15 yaşındaydık. Şu köprüden baktığımızda balıkları yok oradan görüyorduk. Giriyorduk. Tam yalan yok yani yüzmeyi burada öğrendik diyeceğim. Tam biz yüzme öğrenecektik, su kirlendi öyle diyelim size yani.
Neyse biz öğrendik Abdullah
Fabrikalar. Ve balık tutuyorduk gençliğimizde ama şu anda tutamıyoruz yani.
Canlı yaşıyor mu suda şu an?
Şu anda canlıyı bırak hayvan yani buraya şöyle diyeyim ben size. Bizim mandalarımız buraya önceden girerdi serinlemek için. Şu anda mandayı isterseniz deneyelim. Çayırdan çıkaralım, buyalım, manda buraya girmez. Şu anda sulama mecbur yapıyoruz ama Bahçeköy muhtarımız burada. Büyüksu'nun kenarında patatesi var. İlk sulamasını yaptıktan sonra patates yandı. Öyle diyelim ben size. Yani sulama yapsak da mahsulümüze zarar veriyor şu an.
Ben söylemek istiyorum. Evet, hoş geldiniz ilk önce. Bu suyu en yakın olan benim. Bu suyu hiç kendinden aktığını hiç görmüyorum ben burada. Devamlı daha bu en temiz hali şimdi burada bu. Şimdi arıtmaya kadar su temiz geliyor. Oradan sonra gidin görebilirsiniz değirmen suyu gibi iki yerden boşalıyor. Bura orası pisleniyor yani. Arıtmadan sonra. Bu nasıl arıtma bunu anlayamadık yani. Arıtıyor pusluğunu buraya bırakıyor arıttığı suyu yani.
Şimdi özel sektörümüzün şöyle yapmış olduğu bir üçkağıtçılık da var. Bunlar öyle bir sistem yapmışlar ki gece zaman zaman yanından
12'den sonra gece burada kokudan durulmuyor. Parçalar, tavuk parçaları, et parçaları.
arıtmaya girmeden pisliğini de salmakta. Şu anda yoğun, yani bu yıl hiç olmadığı kadar ciddi bir denetleme başladı. Doğru mu? Son bir aydır.
Farklı bir menfez kullanıyorlar başkanım.
İşte yani adamların öyle bir sistemi var ki eğer haberi olursa denetlemeye geleceğinin onu bile tespit edilemeyecek bir profesyonellik de yapmışlar.
Farklı bir menfez kullanıyorlar. Oradan salıyorlar.
Ama şu an hepsini tüm yetkililer, bizler gördük.
Tespit edildi. Yani şu an her akşam, her gece belirli belirsiz saatlerde denetlemeye gidiyor. Bunlar kendi arıtmasını da yapacak bir, mecbur yapacaklar. İki, biz de belediye olarak, Bolu olarak arıtma kapasitesini kesinlikle büyütmemiz lazım. Gerekirse ikinci arıtma yapılması lazım ki biz buradan sağlıklı bir şekilde faydalanalım.